Buluşmak üzere. Diyelim yağmura tutuldum bir gün. Bardaktan boşanırcasına yağıyor mübarek. Öbür yanda güneş kendi keyfinde. E ne de olsa yaz yağmuru. Pırıl pırıl düşüyor damlalar. Eteklerin uça uça bir koşudur kopardın. Dar kendini karşı evin sundurmasına. İşte o evin kapısında bulacaksın. Diyelim ki için çekti bir sabah vakti. Erkenceden denize gireyim dedin. Kula çattıkça sen patiska çarşaflar gibi yırtılıyor su ortadan. Ege denizi bu, efendi deniz. Seslenmiyor. Derken bir de dibe dalayım diyorsun. İçine doğdu belki de. İşte çil çil koşuşan balıklar, lapinalar, gümüşler var ya eğilim eğilim salınan yosunlar onların arasında bulacaksın beni. Diyelim sapına kadar şair bir herif çıkmış ortaya. Çakmak çakmak gözleri. Meydan ya Taksim ya Beyazıt Meydanı. Herkes orada. Sen de oradasın. Herif bizden söz ediyor bu ülkenin çocuklarından. Yürüyelim arkadaşlar diyor. Yürüyelim özgürlüğe, mutluluğa doğru. Her işin başında sevgi diyor. Gözlerin yağmurdan sonra yaprakların yeşili. Bir de başını çeviriyorsun ki... Ben varım. Yanında ben varım.